Özel sunucu. 2, 3, 1, 4. Bence mükemmel şifre.
Ha siktir ya. 1453 yapsana.
1453 Atatürk'ün doğum tarihi.
<laughs> Atatürk'ün doğum.
<laughs> Oyunun sesleri bende yok ama herhalde ya.
Nasıl yok? Sen oyundan
Ha, kulaklık. Ah, bağırma. <laughs> Sağır oldum. Sağır oldum. Kulaklığın arkasından kapalıymış ses.
<laughs> mal.
Ses duyarlılığı açık.
İyi de oyuncu konuşmuyoruz ki.
Nasıl konuşmuyoruz? Benim oyun içi konuşmam açık. Nasıl konuşmuyoruz?
Discord'dayız ya.
Geçeceğiz.
Neden?
Oyun içi konuşmak daha iyi oğlum. Uzaklaşınca falan ses gidiyor mis gibi.
Ya ef.
Oyunu başlat, niye başlatamıyor?
Dur bir dakika, nerede ha? Bir de bir de bir de. Bir de bir de.
Oyunu niye başlatamıyor?
Bilmiyorum.
Allah kahretsin. Çık lan Discord'da pedevenk. Veya sustur sadece kendini.
2006, California.
Alo.
Alo.
Ya ben de fenerimiz yok. Ben fener nasıl açacağım?
F. <laughs> Amına kodumun köylüsü.
Hayır, hayır, hayır. Sesli kayma. Aa. Bir konuş bakayım.
Alo alo.
Gel. Hadi gidelim. Buraya nasıl geçeceğiz? Zıpla.
<laughs> Tamam, biz burada kaldık amına koyayım.
Hiçbir yere zıplayamıyoruz. Oyun bitti.
<laughs> Özürlü müyüz acaba?
<laughs> Ne yapmamız gerekiyor? Niye öğretici yok bu oyunda? Kanka gel gel mal.
<laughs> İki özürlü.
<laughs> Ne?
Bu ne?
Ne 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 ne?
Ne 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 ne?
Ne ne? Hadi gidelim. <laughs> Yeter o kadar. Alo.
Anahtar buldum. Şuranın anahtarı.
Ya ilk başta saman toplayacağız. Sonra buraya dizeceğiz samanları. Açma direkt.
Açacağım.
Oğlum.
Kovala şimdi orası.
Me.
Ananı sikeyim, Bodrum'a gidiyoruz. Bodrumları sevmiyorum. Bodrumları sevmiyorum.
Me. Lan. Lan. Nereye gittin amına koyayım? Ya ne yapıyorsun?
Bok yedik.
Bodrum'un anahtarını sen mi bulmuştun?
Evet.
Gelsene şuraya. Şurası.
Çekil lan.
Çekil. İnmem <laughs> lazım.
Çekilsene. Çekil. Ev niye karanlık? Işıkları niye açamıyorum ben?
Bu ses ne şu? Bu ne?
Damla kaç.
Ben kaçmam oğlum. Gel buraya. Lan nereye gittin? Kapıyı kapatmış bir de ya.
<laughs> Kovalamıyor mu?
<laughs> Hayır.
Hadi gidelim ona doğru. Işıklar kapandığı zaman hiçbir şey göremiyoruz ki.
Çekil.
Çekil. Çekil.
Ses geliyordu diyecektim. Karı buradaymış ayol. Bu bir şey yapar mı? Duruyor mu böyle?
Kanka ben karıyı görünce tekme atsana.
Ya bir şey yapmıyor, sarılıyor.
Gidebilir evet.
<laughs>
Beni bıraksana.
Ya blokluyor amına.
Orası bu çocuğu hile yapıyor. Hile yapma.
<laughs> Nasıl çıkacağız biz buradan?
Şöyle eğilsem. Oh shit. Kanka bir şey yapacak. Elini kaldırıyor.
Ne oluyor lan?
Sanırım yanlış bir şey yaptık.
Ay! Ne oluyor ayol? Abla dur, sıkıştırdın bizi burada, bir şey yapma. Abla. Ne oluyor amına koyayım?
Gel beni al.
<laughs>
Geliyor mu?
Geliyor.
Gel beni al. Ya ben sana dedim o karı bir şey yapacak diye.
Ne yaptı ki? <laughs> Ben kaçtım direkt.
Kanka bir dahakine jumpscare'i sen ye, göreyim ben seni.
<laughs>
Altıma sıçtım. Sen niye hiçbir şey yaramıyorsun?
Ben duygusal destek veriyorum.
Duygusal destek. Cağır beni yakalayınca kaçtım orası.
<laughs> Lan şşt. Alo. Alo. Lan neredesin?
Bana.
Ne yapıyorsun sen burada ya? Gel. <laughs> Kadından mı korkuyorsun?
Bana geliyor.
<laughs> Ya mal mısın? Yürü amına koyayım.
Kadın konuşması.
<laughs>
Geber orospu çocuğu.
Ne oluyor? Ay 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 yürü. Ananı sikeyim, yürü. Kaç. Ananı sikeyim, altıma sıçtım. İmre.
Ananı satayım ha.
Altıma sıçtım.
Bırak lan. Bırak. Orospu çocuğu. Bana saldırmayacaksın değil mi? Kanka Discord'dan konuşalım ne olur ne olur.
<laughs> Sarıyor da oyunda konuşmak.
Medkit lazım. Gökhan sen bağırışını duyamadım ya, kötü oldu ya.
<laughs>
Çizsutaydan. Nerede ki bu? Kanka.
Evin içinde bir yerde herhalde.
Girelim mi evin içine? Gir bakayım.
Arkamdan kapıyı kapatacaksın değil mi?
Önden bayanlar. Ananı
Geliyor! Git! Ananı, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Sen de sen bir şey. Bana gel, arkanı dön, arkanı dön tutacağım.
Korkuyorum.
Arkanı dön tutacağım diyorum, gelmiyorsun ki. Peşinde mi hala?
Gelme.
<laughs>
Hayır, hayır, git, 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 git. Hayır, hayır, hayır.
Yakalanma. Ne olur yakalanma. <laughs> Ne olur yakalanma. Nereden gidiyoruz? Soldan mı sağdan mı?
Siz sağdan gidiyorsunuz galiba.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Abla merhaba. Dön arkanı.
Merhabalar. UV ışık seviyor musun?
Ben bununla öpüşeceğim galiba. Çekil, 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 çekil. Çekil, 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 çekil.
<laughs>
Gelmiyor, tamam.
Abla.
Burada bir yerde o.
Altıma sıçacağım. <laughs> Olsun. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Çekil! Orospu çocuğu.
<laughs>